Üniversite dediğimiz bence böyle olmalı.
Merhabalar, bugün Başarının Perde Arkası programımızın ilk bölümünde atletizm branşındaki milli sporcumuz Yusuf Bozkaş ile birlikteyiz. Hoş geldin Yusuf.
Hoş buldum. Beni bu programa dahil ettiğiniz için teşekkür ederim.
İlk sorumuz, sporcu olmaya nasıl karar verdiğini öğrenmek istiyoruz ve bu spora olan ilgini nasıl keşfettiğini sormak istiyoruz sana.
Aslında ben spor yapmalıyım diye direkt bir karar vermedim. Spora başlama şeklim şu şekilde oldu. Daha önceden de bazı branşlarda kısa zamanlı sporlar yaptım. Ama on iki yaşındayken ortaokulda beden eğitimi dersinde yetenek taraması için milli takım antrenörü Burak Uygun geldi. Ben o zamanlar epilepsi rahatsızlığından müzdariptim. Bir de doksan küsür kilodaydım. Biraz kiloluydum. Yetenek taraması yaptı. Kısa mesafe koşu dereceleri aldı sınıftaki öğrencilerin. Benim gibi iri vücutlu olanları da bir köşeye alıp orada gülle atışları yaptırdı. Daha sonra atışımı beğendiğini söyledi ve otuz beş kırk kişilik sınıftan sekiz dokuz kişilik bir liste hazırladı ve antrenmana gelmek ister miyiz diye sordu. Devam ettik hep beraber. altıncı güne kadar çoğu kişi gelmeye devam etti ama daha sonra bıraktılar. Ben de o yüzden altı günden altı yıla uzanan bir serüven diyebilirim.
Peki bizlere ilk spor deneyiminden birazcık bahsedebilir misin?
Aydın'da Adnan Menderes Stadyumunda antrenmanımız olduğu söylendi. Antrenmana gittim. Normal ısınmamız bittikten sonra demir vardı. Demirle beraber çekici atma atışları yaptım. Teknik antrenman. İlk başlarda biraz garip geliyordu ama daha sonradan kendi branşımı da araştırdıktan sonra daha normal <laughs> gelmeye başladı.
Peki bu spora başlamadan önce başka branşları da denemiş miydin?
Evet, denedim. Kısa süreliğine futbolu denedim, basketbolu denedim, judoyu da denedim. Zaten sporcu bir ailede yetiştim. Abim de babam futbolcuydu. Annem de tekvando ve voleybolla ilgilenmişti. O yüzden takım sporlarını denedim. Daha sonra bu şekilde Burak Hocam sayesinde atletizme başladım.
Spora başladığından beri günlük hayatında peki senin için neler değişti, neleri başardın?
Aslında günlük hayatımda aşırı fazla derecede şeyler değişti. Öncelikle okulum olsun olmasın uyanış saatim değişti. Uyuma saatim değişti. Planlı biri oldum. Daha fazla planlı oldum. Çünkü planlı olmak zorundasınız. Çünkü uykuyu saymazsanız gününüzün üçte birini, hatta uzak bir yerdeyse antrenmanınız, gününüzün üçte ikisini antrenmana ayırıyorsunuz. O yüzden gününüz planlı olmalı. Birçok şey değişti. Zamanımı daha iyi değerlendirmeyi öğrendim.
Maltepe Üniversitesi'ni seçmendeki en önemli faktör senin için ne oldu?
Maltepe Üniversitesi'ni seçmemde aslında birçok faktör var. Ben Bir araştırma yaptım. Diğer üniversitelerle de, Maltepe Üniversitesi ile de ön görüşme yaptım. Daha sonradan bu üniversiteye gitmeye karar verdim. O şekilde tercih listeme yazdım. Okulun öncelikle kendi okuyacağım alanda, psikoloji alanında akademik kadrosunun iyi olduğunu, iyi hocaların olduğunu fark ettim, araştırdım. Okulun kütüphanesinin gerçekten iyi ve kaynaklarının fazla olduğunu öğrendim. Okulun S K S birimi spora gerçekten iyi bir şekilde katkı sağladığını ve emek verdiğini anladım. Onun dışında da okulun özellikle kampüsünün çok fazla büyük olması ve birçok imkanı olması beni etkiledi. Üniversite dediğimiz bence böyle olmalı. Yani bir binadan ibaret olmamalı, bahçesi olmalı, yeşilliği olmalı. Resmen Maltepe Üniversitesi'nde doğayla iç içeyiz diyebilirim.
Peki bizlere birazcık günlük antrenman rutininden de bahsedebilir misin?
Günlük antrenman rutinlerim aslında değişiyor antrenman dönemine göre. Hazırlık döneminde olabiliyoruz, yarış zamanı döneminde de olabiliyoruz. Haftanın altı gün antrenman yapıyorum. Sadece bir gün dinlenmem oluyor. İlk önce ısındıktan sonra atış antrenmanımız oluyor. Çekici atma atış antrenörümüz. Antrenörümüz ilgileniyor, derecelerimize bakıyor, tekniğimize bakıyor. Daha sonra o bittikten sonra halter antrenmanımız oluyor. Fitness antrenmanımız oluyor. Çeşit çeşit antrenmanlarımız var. Kondisyon antrenmanları var. Birçok antrenman türü var.
Seni antrenman esnasında motive eden bir şarkı varsa bu hangi şarkı olurdu?
Antrenman esnasında ara sıra şarkı dinliyorum. Aslında takım arkadaşlarım benim şarkılarımı biraz garip bulabiliyor. Biraz farklı türde de dinleyebiliyorum. Ama beni en çok motive eden şarkı sanırım Led Zeppelin'den Immigrant Song diyebiliriz.
Yarışmalardan önce herhangi bir totemin var mı?
Yarışmalardan önce yaptığım şeyler elbette ki var ama totem diyebilir miyiz bilmiyorum. Yarışlardan önce, bir yıl önce, bir ay önce, bir hafta önce, hatta hemen önce yaptığım bir şey var. O da şu. Yarış ortamını zihnimde hayal ediyorum. Mesela çekiç çemberini, çekiç filesini, antrenörleri, hakemleri, ortamı, bunları hayal ettikten sonra kendimin yapabileceğim en iyi tekniği hayal ediyorum. Atışımı yapıyorum ve istediğim dereceye atıyorum. Zihnimde hayal ediyorum. Daha sonra yarışmaya girdiğim zaman da zihnim önceden sen bunu yaptın, sıkıntı çekmeyeceksin, daha rahat yapabilirsin. Çünkü daha önceden bir deneyimin var diyor. Bana bayağı fayda sağlıyor.
Yarışmalarda sana uğur getirdiğini düşündüğün herhangi bir eşyan var mı?
Aslında yarışmalarda kendi yarış kıyafetlerim ve malzemelerim dışında yanımda bir şey bulundurmuyorum. Çünkü öyle daha iyi odaklanabildiğimi düşünüyorum. Ama bana uğur getirdiğini düşündüğüm bir eşyam var. Oyuncak arabam. Bu kurumalı araba. Şöyle ses falan çıkartabiliyor. Hareket ediyor öyle. Bu yakıt olmadan çalışıyor tabii ki. Bana şunu hatırlatıyor. Yani yakıtın olmadan, herhangi bir şeyin olmadan kendi içindeki gücünle işte kendi kendini kurarak hareket edebilirsin, ilerleyebilirsin. Ondan sonra her zaman bir yol vardır, bir çare vardır anlamını getiriyor ve her zaman masamın köşe başında duruyor.
Kariyerinde karşılaştığın en büyük zorluk senin için neydi? Eğer böyle bir zorluk varsa bu engeli ya da engelleri bize nasıl aştığını kısacık anlatabilir misin?
Spor kariyerimde zorluklar elbette ki yaşadım. Çoğu sporcunun yaşadığı gibi. Yaşadığım iki büyük zorluk şuydu. Birincisi sporun başladığından iki üç yıl sonra başlayan bel ağrılarımdı. Bel ağrım şiddetlendi ve rahatsızlığım olduğunu öğrendim. Daha sonra özel tedavi almaya başladım ve sekiz ay dokuz aylık bir tedavi sonucunda eskisinden çok daha iyi bir sağlığa kavuştum. Sporun en başında da epilepsi rahatsızlığından müzdariptim. Neredeyse koşmam bile yasaktı. Radyasyona maruz kalmam yasaktı. Gittikçe sporu yavaş yavaş ilerlettikten sonra ilaçların dozlarını da doktor eşliğiyle beraber düşürdük ve epilepsi rahatsızlığını da atlatmış oldum. İki yaşadığım zorluk buydu ama ikisini de çok şükür atlattım.
Peki Yusuf, kariyerindeki en unutulmaz an senin için ne zaman gerçekleşti?
Kariyerimde en unutulmaz an iki bin yirmi iki yılının yirmi Şubat günü Mersin ilinde düzenlenen Seyfi Alanya Atmalar Kupası Türkiye Şampiyonası'ndaydı. O yarış şampiyon oldum. Genelde en iyi derecelerimi dört dönüşte atarım. Çekici atma branşında normalde budur. O yarış üç dönüşte en iyimi attım. Avrupa barajı o sene altmış iki buçuk metreydi. Ben o dereceyi attıktan sonra ekrana baktım ve altmış dört metre kırk dokuz santim yazıyordu. Ve gerçekten şaşırdım. Daha sonra mutlu oldum. Milli takım antrenörü, kendi antrenörüm Burak Uygun da köşeden kaç derece attığımı sordu. Dereceyi söyledim. İlk de o da şaşırdı ve daha sonra o da çok mutlu oldu. Hemen yanına gittim ve sarıldım. O anda ailemin, Burak hocamın, kendimin üzerimde olan emeğinin ne kadar büyük olduğunu ve karşılığını aldığını hissettim.
Bakıldığı zaman branşında çok başarılı bir sporcusun. Burada seni minikler rol model olarak görüyorlar diyebiliriz. Bu sorumluluğu taşımaktan mutlu musun? Gelecekteki minik sporcular için de bir önerin var mı?
Tabii ki bu sorumluluğu taşımaktan mutluyum. Minik sporcular için tabii ki tavsiyelerim var. Kendilerini her zaman iyi şeyler başarabileceği şekilde düşünsünler. Potansiyellerinin farkında olsunlar. Küçük şeylerle, başarılarla, hedeflerle mutlu olmayı bilsinler, öğrensinler. Ve gerçekten hayatlarında eğitimde olsun, sporda olsun sorumluluklarını yerine getirirken aynı zamanda kişisel gelişimlerini de geliştirmeye özen göstersinler. Gerçekten kendilerine her zaman inansınlar.
Peki senin için kariyerinde illaki bir gelecek hedefin vardır. Bunlardan bize kısacık bahsedebilir misin?
Bu sene yazın gerçekleşecek olan Dünya Şampiyonası var. Peru'da gerçekleşecek. Onun barajını geçmek istiyorum. Şu anki antrenörüm Gökhan Kesen ve ben bunun için çalışıyoruz. Şu anki hedefim Dünya Şampiyonası barajını geçmek diyebilirim.
Birazcık spor hakkında konuşmuştuk. Günlük hayatın hakkında da biz aslında bilgiler edinmek istiyoruz seninle ilgili. Spor dışında en çok yapmaya hoşlandığın aktivite senin için ne?
Spor dışında yapmaktan hoşlandığım aktiviteler var ama eğitimden, gerekli sorumluluklarından dolayı çok fazla zaman ayıramayabiliyorum. Ama spor dışında yapmaktan en çok hoşlandığım şeylerden biri kitap okumak ve film izlemek ve yazı yazmak diyebilirim. Çünkü beni bulunduğum konumdan bambaşka yerlere götürmeleri hoşuma gidiyor.
Peki senin hayatın bir film olsaydı, sence bu hangi türde bir film olurdu ya da bir örnek verecek olursan hangi film olurdu?
Benim hayatım bir film olsaydı muhtemelen dram filmi olurdu. İlk önce bir umutsuzlukla başlardı. Çünkü kilolusun, hastalıktan müzdaripsin. Sporla pek alakan yok. Ailen sportif olsa da senin pek alakan yok. Sanatla pek ilgin yok. Ama hayatıma dokunmuş hocalar var. Sanat anlamında, edebiyat anlamında hayatıma dokunmuş hoca Songül Oktaylar'dır. Spor anlamında hayatıma dokunmuş hoca da Burak Uygun'dur. Onların ikisinin, yani filmde hayatıma dokunuşlarından sonra ve ailemin de beni desteği sonucunda ilerleyip o umutsuzluktan insanlara ilham veren güzel bir sonla bitebilirdi.
Peki eğlenceli sorulara geçecek olursak eğer, antrenman sırasında başına gelmiş en komik an senin için neydi?
En komik anlardan biri hatırlıyorum şuydu. Ben altı kiloyu veya beş kiloyu attım. altmış beş altmış dört metreye attım. Daha sonra çekici almaya gittim. Sonra çekici aldım ve bir bakmıştım ki saplamalık. İşte o çekici attığım yeri ölçmemiz için saplamalıklar var numaralı. Onu almayı unutmuşum. Onun ucu da sivridir. Yani tamam, sayısı yazar. Sonra dedim Habib dedim saplamalığı unutmuşum, bana atabilir misin dedim. O da biraz farklı bir şekilde attı herhalde. Daha sonra tam ayağımın işte ucuna, ayakkabım da hafif delinmişti. Oraya saplandı. Ben bir hafta iki hafta gelememiştim. Bunu antrenörümüze de söylememiştik bu arada. O an yani acı hissediyordum bayağı. Habib'le kahkahalar attık. O gün bayağı güldük. Ee, en komik an o diyebilirim herhalde.
Efsanevi bir sporcuyla günü geçirme şansın olsaydı bu sporcu kim olurdu ve neden?
Ölen kişiler de sayılıyorsa eğer Yuri Sedykh var. Ukrayna asıllı Rus sporcu. Çünkü rekor onda seksen altı metre yetmiş altı santimle rekor onda. Hanımlardan seçecek olursam da Brooke Anderson var, Amerikalı. Onun da seksen küsur metresi var. Üçümüz böyle bir akşam yemeği yiyebilirdik.
Bize ayırdığın zaman için öncelikle teşekkür ederiz. Sorularımızı cevaplandırdığın için de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten çok düşünceli bir hareket yapmışsınız. Umarım Başarının Perde Arkası programınız son sürat hızıyla harika bir şekilde devam eder. Örnek olabilecek insanları konuk alırsınız. Ben teşekkür ederim. Hocam aramaya başlayınca ses kesildi. Nasıl bir yetenek? Ne yaptın? Aslında yarışmalarda Uğur... <laughs> Bu iyiydi ya. Bu güzeldi. Komik de değil de biz gülmüştük bayağı. Onu bana fırlattı arkadaşım. Çimen alayım diye. Ayağıma saplanmıştı. Yani acı duydum ama bayağı da güldük. Bir daha yapalım istiyorsanız. Eklemez mi? Neler yapar ya? İlkler özeldir. <laughs> Sormayacağım mı abi? Ben hani direkt bitireceğim.